Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da güzel bir parabol sorusu çözelim. Aşağıdaki şekilde A T B iç bükey parabolik eğrisi ile bu eğriye yansıma ve öteleme hareketleri yapılarak elde edilen C K B dış bükey parabolik eğrisi gösterilmiş. Bu iki eğrinin eş eğriler olduğunu söylüyor. Kalınlıkları önemsiz ve yirmi birim uzunluktaki iki çubuktan demiş. Biri C M, diğeri K P biçimde konumlandığında. Yani buradaki çubukların uzunluklarının yirmi birim olduğunu söylüyor. Buna göre burada B L uzunluğu ve A L uzunlukları verilmiş. T ve K parabollerin tepe noktaları olmak üzere K P çubuğu çukur biçimindeki şekilde yer alan suyun seviyesini gösterdiğine göre suyun üst yüzeyinin B C'ye olan uzaklığı kaç birimdir demiş. Şimdi bize sorduğu buradaki K P'nin buradaki B C'ye olan uzaklığını soruyor. Burada mesela B diyelim. Buradaki uzaklık yani B değerini bizden istemiş. Şimdi burada e, şunu söyleyebiliriz. Buradaki sonuçta K tepe noktası olduğuna göre K ve T, dolayısıyla buradaki tepe noktasının ordinatı yirmi artı B demektir bu eğrinin. Aynı şekilde buradaki tepe noktası, bu parabolik eğrinin tepe noktası da yine aynı şekilde tepe noktasının ordinatı da yine aynı şekilde buradaki uzunluğu şöyle diyelim ordinatı yirmi artı B. Şimdi burada e, tepe noktasının sonuçta simetri ekseni olduğunu da biliyoruz. Dolayısıyla bu parabolik eğriyi iki eşit parçaya bölecek. O zaman burada tamamı burası iki birim, burası sekiz birimse on birim. beş birim beş birim ayıracak. Yani buradaki kısım beş birim, buradaki kısım beş birim. O zaman buraya da üç birim kaldı. Buradaki sekizi iptal edelim. Şimdi e, bunun dışında buradaki A B uzunluğu on birimse aynı şekilde B C uzunluğu da on birim gelecek. Bunlar da hatta beş birim beş birim ayrılacak. Daha sonra burada on birim burası, iki birim burası. Şurada M L uzunluğu buraya dik olarak geldiğine göre on iki birim, yirmi birim. Burada da hatta M L uzunluğunun da on altı birim olduğunu da söyleyebiliriz. Bunun dışında şimdi bizim e, buradaki B uzunluğu yani buradaki tepe noktasından bahsedebilmemiz için fonksiyonun denklemini bulmamız gerekiyor. Bunun için de köklerinden de bahsedeceğiz. O zaman buradaki sonuçta orijin noktası neresi olduğunu bilmiyoruz ama kendimiz bir orijin noktası belirleyebiliriz. Mesela burada diklikten faydalanarak şöyle desek, buradaki eksenimiz x ekseni, buradaki M L'nin olduğu doğrultuda burası da y ekseni olsa, L noktası buradaki koordinat ekseninde şöyle diyelim sıfıra sıfır yani orijin noktası. Orijin noktasına göre biz buradaki eğrinin köklerini bulabiliriz. Burası sıfır ise iki birim, x ekseninde sol tarafa gidecekse B'nin buradaki noktası eksi iki. Burada L ile A arası sekiz birimdi. Dolayısıyla burası sıfır ise A'nın noktası sekiz noktası. Yani x ekseni üzerinde sekizden ve burada da eksi ikiden geçiyor. O zaman kökleri eksi iki ve sekiz olduğuna göre biz bu eğrinin denklemini oluşturabiliriz. Fx eşittir diyelim. A baş katsayısı olsun. Köklerinden biri eksi iki ise çarpanı o zaman x artı iki çarpanı var. Biri sekiz ise köklerinden biri, diğeri de o zaman çarpanı da x eksi sekiz çarpanı geldi.
Şimdi biz burada e, eğrinin üzerindeki birer noktalar belirleyerek buradaki A değerini de bulmaya çalışabiliriz. Mesela M noktası sonuçta buradaki eğrinin üzerinde. M noktasının koordinatlarını yazsak M noktası x'in sıfır olduğu yerde apsisi sıfır, ordinatı da M L uzunluğu yani on altı. sıfıra on altı noktası bu eğrinin üzerinde olduğuna göre fonksiyonu da sağlayacak. O zaman x yerine sıfır yazdığım zaman a çarpı iki çarpı eksi sekiz on altıya eşit olacak. Buradan şöyle devam edeceğim. Eksi on altı a eşittir on altıdan a değerimizi eksi bir olarak bulacağız. Burada fonksiyonumuzu tekrar düzenleyelim. A yerine eksi bir yazdığım zaman x artı iki çarpı x eksi sekiz eğrimizin denklemi oldu. Şimdi bunun dışında bizim aradığımız buradaki yirmi artı b uzunluğundan b'yi bulacaktık. O zaman tepe noktasının koordinatlarını da kullanalım. Şimdi L sıfır olduğuna göre burada üç birimse o zaman buradaki tepe noktasının apsisi de üç noktasına, yirmi artı b de buradaki ordinatı. O zaman üçe yirmi artı b noktası da fonksiyonu sağlayacağına göre bunu da aynı şekilde bu denklemde yazalım. X yerine üç yazdığımız zaman yani f üç değerimiz yirmi artı b'ye eşit olması gerekiyor. Yazalım. Eksi burada x yerine üç yazdığımız zaman beş geldi. üç yazdık, eksi beş geldi. yirmi artı b'ye eşit. Buradan yirmi beş eşittir yirmi artı b'den b değerini de beş olarak bulmuş oluyoruz. Bizden istediği zaten buradaki K P'nin B C'ye olan uzaklığı yani b değeri olduğuna göre cevabımızı beş olarak bulduk.